Z Raporu kanalından hepinize merhabalar. Seahawk helikopteri L H D Anadolu gemisine ilk inişi gerçekleştirdi. Milli Savunma Bakanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ait A bir W Super Cobra ve S H yetmiş Seahawk helikopterlerinin çok maksatlı amfibi gemisi L H D Anadolu'ya ilk inişi gerçekleştirerek konuşlanmayı tamamladıklarını bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, helikopterlerin L H D Anadolu gemisine iniş yaptıkları anlara ilişkin fotoğraf ve videolar paylaşıldı. Açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Güne asil milletimizi gururlandıracak fotoğraflarla başlamak istiyoruz. Fotoğraflarda gördüğünüz deniz kuvvetlerimize ait A bir W Super Cobra ve S H yetmiş Seahawk helikopterleri, çok maksatlı amfibi gemimiz L H D Anadolu'ya ilk inişi gerçekleştirerek konuşlanmayı tamamladılar. Hizmete girmesini heyecanla beklediğimiz L H D Anadolu gemisinde görev yapacak hava vasıtalarımıza emniyetli uçuşlar ve başarılı görevler diliyoruz.